Vay canına. Ben de istiyorum. Çok eğlenceli gözüküyor. Hmm, benim bir fikrim var. Hadi gidelim.
Wow.
Merhaba Vinç. Merhaba Metr. Merhaba McQueen. Yardımına ihtiyacımız var. Biz Luna Park'ta dönen salıncak gördük. Biz de sallanmak istiyoruz. Hiç sorun değil. Bunu yapabilirim. Hadi McQueen bin. Tamam. Sıkı tutun McQueen. Merak etme Metr. Ben hazırım. Woohoo! Woohoo! Çok yükseldim. <laughs> Başlıyoruz. Woohoo! Bu çok eğlenceli. <laughs> Woohoo! Yeah! Yaşasın! Resmen uçuyorsun McQueen. <laughs> Evet. Kelebek gibi uçuyorum. <laughs> Woohoo! Uh-oh. Hmm. Çok yavaş sallanıyorlar. Biraz heyecan katmalıyız.
Vaa! Çok hızlı döndürüyorsun. Ne yapıyorsun Vinç? Biraz yavaş döndür. Ben yapmıyorum. Birisi beni kontrol ediyor. <laughs> Yardım edin, imdat!
Burada neler oluyor böyle? Merhaba McQueen.
Yardım et!
Hı?
Oo, gitme vakti.
Şimdi seni aşağıya indireceğim McQueen.
Ah, başım dönüyor. Vaa, ne gün ama.
İyi misin McQueen?
Ay.
McQueen, burada kaç parmak var?
Dört, dört parmak var.
Ha? McQueen, inşaatta oynamak çok tehlikelidir.
Anladım. Artık eve gitsem iyi olacak.
Dur McQueen, acele etme. Bu şekilde yola çıkman çok tehlikeli olur.
Ee, merak etme Okan. Ben iyiyim. Gidebilirim.
Hmm. Benim bir fikrim var. Sana bir test yapacağız. Eğer bu testi başarıyla geçebilirsen eve gidebilirsin McQueen.
Ee, tamam Okan. Kabul ediyorum. Yapabileceğine emin misin McQueen? Evet, eminim. Ee,
Bu halde yola çıkamazsın McQueen.
ama benim eve gitmem gerekiyor Okan.
Hmm. Metr, McQueen'in eve gitmesine yardım eder misin?
Tabii ki yardım ederim.
Hmm. Artık içim rahat. Metr'le birlikte eve gidebilirsin McQueen.
Teşekkürler Okan. Hoşça kal.
Hoşça kalın çocuklar. Gördün mü? İnşaat alanında oynamak ne kadar tehlikeli. O yüzden inşaat alanında asla oyun oynamamalıyız. Güle güle.